Düşündüm ki mandayı içimize kabul etmeyen tek adam Atatürk. Mustafa Kemal diyor. Manda var ya, Amerikan mandası olmaz.
Manda ve himaye. Hı hı.
Diğerleri razıymış, haberimiz yok. Yani işler kötüye giderse Amerikalı olacaktık az daha. Tabii Türkiye'nin yarısını Ermenistan'a verecek. Yarısı yok. Türkiye'nin Ermenistan'da. Çok büyük adam Atatürk. Yüce adam, yüce.
İlahi bir akış var. Alıyor bir şeyler, o da almış kaptan.
Evet.
Ya Allah'ın tabisi işte.
Bugün Nutuk diye bir ders kitabı yazdı. Çin'de beş sene okutuluyor. Küba'da iki yıl. Beş sene Nutuk okutuluyor.
Wow.
Nutuk var ya, bak kaç tane Nutuk'un rakibi var sana söyleyeyim mi? General Franco'nun var. kırk sayfalık bir rakibi. kırk sayfa.
Hı hı.
Şeyin var. E, Finlandiya'nın e, Mareşal var. O, e, ne Heimer'dı? Oppenheimer, yok Oppenheimer değil. Bir şey Heimer. Onun kitabı var. Hitler'in Kavgam, Mein Kampf kitabı var.
Kavgam mı? Hı hı.
Kavgam var. Mussolini'nin de Faşizm, Faşizmo, Il Faşizmo diye bir kitap var. Bir de Atatürk'ün kitabı var. Başka yok dünyada. Bak başka yok. Nutuk. Yan yana koyun da bir bakın bakalım.
Biri faşistlik, biri kavga.
Kanlar, vahşetler akıyor birbirlerinden.
Evet.
Franco ne diyor biliyor musun? İspanyollardan başka diyor, dünyada arınmış üstün bir millet daha yoktur diyor. E, o öbürü de söylüyor, Benito Mussolini. İtalyan da söylüyor bunu, faşist. Alman da söylüyor. Atatürk ne diyor? Ben bunların hiçbirini yazmış. Ben bunların hiçbirine taraftar değilim. Bana sorarsanız diyor, bir Türk dünyaya bedeldir diyor. Ne mutlu Türk'üm diyen de bitiriyor.
Wow.
Ya. Faşizm hiç yok. Çünkü söylemiş. Şunlar şunlar kurucusu demiş şeyin. Türkiye Cumhuriyeti'nin. yirmi yedi tane azınlıktan kurulmuşuz biz. Düşünsene yirmi yedi tane azınlıktan. Mesela Müslüman olmuş Macaroğulları diye bir sülale var şeyde, Türkiye'de. Soyadları Macaroğulları.
Hı hı.
Müslüman olmuşlar. Onlar bile burada yaşıyor. <coughs> Kars'ta Alman köyü var. Şu anda. Almanlar bizde kurucu olarak yaşıyorlar orada.
Pozantı civarında da var herhalde kaptan. Alman mezarlığı falan var orada.
O ayrı. Benim dediğim Alman köyü. Oraya yaz bak, Kars.
Daha yeni çıktı haber herhalde.
Kars'ta söyledim.
Chatlerde söz konusu olmuştu kaptan.
A M I S H yazıyor. Amiş yazıyor köyü. Kars'ta Amiş köyü. Eymiş köyü.
Bakalım nasıl çıkmış.
Şimdi Almanca Käse şey ya, e, peynir demek Almanca.
Evet.
Eskiden kaştı, kas. Kas yazıyor, kaş okunuyor. Kaşkaval oradan geliyor. Bak bunlar buldu şey peyniri.
Hmm.
Bu, bu Almanlar buldu. Şu anda yaşıyorlar oradalar.
Karacaören köyüymüş.
Evet, Karacaören Köyü.
Evet.
Meclise şey verdiler bir kere. İlk meclise. Milletvekili verdiler.
T R T'de belgeselleştirmişler.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, ne güzel. Ama en güzel belgesel benim.
Belli zaten. Tip Alman yani kaptanım.
Evet, çok güzeller değil mi? Bak onların Amerika'daki şubelerine aynı millete. Bir kısmı Kars'ta geldi, bir kısmı Amerika'ya göçtü.
Malakan deniyormuş.
Malakan deniyor. Bunlar Malakan şeyleri, Almanları. Bir de Amerika'dakiler için bak yaz. Hiçbir vasıta kullanmıyor. Hiçbir şey yok. Sadece at kullanıyorlar. Amişler. A M I S H'lar. O kadar güzel giyiniyorlar, kuşanıyorlar. Amerikan yasalarına karşılar. Amerika bunları ayırdı.
A, Amish A B D'nin Pa- e, Pensilvanya ve Orta Batı eyaletlerinde yaygın olarak tutucu bir Hristiyan mezhebidir.
Ben ara. İşte aynı millet bunlar. Bunlar aynı millet.
Evet.
Amişler Yahudi değil mi kaptan?
Kars'takilerle aynı. Kim?
Amişler.
Hayır. Alman, Alman.
Ben bir yerde okudum Amişleri ama.
Ben bunu belgeselinde o, izledim ya.
Benim
Amişleri
Hiçbir şey
filmde
okudum bir yerde.
bilmiyorlar.
aklımda kalmış.
Hiçbir teknoloji kullanmıyorlar.
İşte bizim Kars köylüler işte. Buradan oraya gidenler.
Hı.
Ha ha ha.
Belgeselini izledim ben.
Teknoloji yok. Doğal her şey.
İşte Ka- Kars'tan gittiler işte, onu söylüyorum.
Teknoloji yok da karşılar.
Hmm.
Anneanne geldi.
Aa, anneanne hoş geldin.
Kapı.
Ay ayakkabılarını çıkarıyor.
He, kapı aç. <coughs> Bak şeylere bak, çok güzel kadınları var.
Sandalyeyi çeker misin?
Evet kaptanım.
Hı.
Sağ olun.
Görsellere bak, göreceksin nasıl yaşadıklarını.
Çok doğal yaşıyorlar.
Müthiş doğal. Tam senin çiftlik hayatı Cemal.
Herkese iyi
İyi
O, iyi
akşamlar.
akşamlar.
akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar hanımefendi.
Siz hoş geldiniz.
Biz pasta yedik, sen yoktun.
Olsun.
Gelir pastana, vardır, mutlaka vardır.
Gel. Hiç sorun değil. Hoş geldiniz. Şöyle geçeyim ben.
Hı.
Hoş geldiniz. Ay. Allah.
Neler öğrendik ya kaptan.
Hı?
Neler öğrendik diyorum.
Tabii ki. Diyorum burada üniversite, inanmıyorsun.
Ya bura üniversite <laughs> doktora yapıyoruz şimdi, açtık şeyi.
<laughs> Ya. Tabii vallahi öyle. Hı. Bu Amişler bize Kars, Kars'taki Karper, yani asıl adı Kaskaval ya da Kaşkaval peynirini bulan kişiler.
Hı. Ya bugünkü yediğimiz peynirin küflü peyniri.
Tabii ve bu adamlar penisilini icat ettiler, penisilini.
Wow.
Tabii. O şey peynir var ya, Kars peyniri. O, onu adamlar böyle yiyorlar. Sıtma mıtma o devirde malaria var, aşı yok. Hepsi bitiyor.
Küflü küflü yiyorlar. Ha, tulum peyniri de bunlar buldu.
Ya.
Teneke değil, gerçek tulum peynirini.
Oo, on mu oldu?
Şu derinin içine şey yaptık.
Ha, derinin içindeki. Bu onlar, bu onlar, bunlar da onların.
Geç kalmışız. Yedi dokuz dediler değil mi? Beş yedi.
Vay be.
Hoş geldin.
Bunlar kendini Türk mü kabul ediyor kaptanım?
Hoş bulduk anneciğim.
E, şu anda Türkçe konuşuyor hepsi.
Aç mısın? Yemek koyayım mı sana?
Evet.
Kars'takiler.
Ama çok güzel insanlar biliyor musun? Tiplerine bak, artist hepsi. Ama yasak, yapmıyorlar o işleri.
Terlik al ayağına.
Ben bir şuradan bir terlik alayım da sonra şuradan terlik alayım.
Yani şeylere alakası yok. Ortalıktaki zibidilikle. Bak göstersene o şeyleri, Amişlerin günlük yaşamını. Görsellerde Nejat'a. Giyim kuşamları ne kadar hoş. Göreceksin bak, bayılacaksın.
Sosyal medyada vardı kaptanım. Ben
Şeyler ya
E bakın burada, burada
oradan okudum.
bin dokuz yüz seksenlerin Amerika,
bulun burada.
Yeter bana.
seksenler değil altmışların Amerikalı
Yiyeceksin.
Bunlar şimdi Kurtuluş Savaşı yapmış he kaptanım
yaşantıları
Tavsiye Oradan da
Atatürk'le.
Bize, biz, bizle beraberdiler.
sebze al.
Kars'ı kurtardılar ya.
Şunlar şunlar. Hala da böyleler.
Hiçbir şey sıkmaya gerek yok.
Yani
Bak.
Biraz sarımsak yok var mı?
şöyle giyiniyorlar, atlara biniyorlar. Ben bunun belgeselini izledim kaptan.
Evet.
Sarımsak da gerek yok artık.
Bunlar öz Almanlar. Öz öz Alman, gerçek Almanlar.
Ha?
Evet.
Şimdi evet, bu kadar da yeter.
Karışmamış, kuruşmamış Almanlar.
Bak bu bile yeter anne bana.
Yoğurtların hangisi sarımsaklıydı unuttum ki.
He ya.
Mighty'nin buradan çıkacağı falan öyle bir şey.
Şunlardan biri. Sarımsaklı olan.
Olabilir. Yani Kazakistan'da da Almanlara bakın. Nüfusu kaç?
İşte bu Aç orayı.
Kazakistan Almanlar.
Buradan aç orayı.
Nüfusu kaç?
Bir milyon mu ya?
En altına.
Alman özerk bölgesi yazın.
Tamam.
Daha önce söylemiştim.
Ha. Kazakistan Alman özerk bölgesi.
Tam bir Almanya.
Volga Nehri civarında bir yerde
Evet. Volgan German.
kasaba şeyleri var. Şehirleri, şey, devletleri var.
Kazakistan.
Bunlar da akraba.
Bilmiyorum. Haritada görüyorum ben de.
Bunlar da Amish. Bunlar da akrabalarımız. Bak, sanki Almanmışım gibi konuştum.
Kayıt Kayıt.
Ben, ben de görüyorum.
Hı.
Yok ya.
Ha, çok yaşa dedim.
Aklımda söyleyeyim diyecektim. İyi oldu.
Hı.
Tabii canım, çok düzgün ya.
Ben bayıldım. Amish kızlarına bayıldım. O kadar düzgün kadınlar ki.
Çok doğallar ya. Çok doğallar.
Çok güzeller.
Bekarlar, bekarlar siyah giyiyorlar.
Çok güzeller. İncecik.
Hı hı.
Bakayım.
Evliler beyaz giyiyorlar.
Evet.
Bakayım.
Oradan anlıyorsunuz evli bekar olduklarını.
Göstersin. Amiş kızları nerede yaşıyor? Hangi ülke burası?
Tam bir kültürel
Kars.
Kars.
şey yaşatıyorlar kendilerine.
Ha.
Hı?
Kars.
Amerika'da.
Amerika'da da var.
Amerika'da yaşıyorlar ama.
Amerika'da Amişler.
Türkiye'de de var. Kars'ta.
Yo yo.
Ha.
Kazakistan, Türkiye ve orası. Üç, üç memleket.
Kaşar peyniri onlar yapmış.
Üç memleket.
Öyle mi?
Bugün yediğim kaşarı.
Hadi ya.
Evliler mi siyah giyiyordu kaptanım?
Ne?
Evliler siyah giyiyor.
Evet.
Has bu sarışın bunlar. Sarışın. Sapsarı
Alman,
Bildiğini Alman işte.
sarışın.
hepsi Alman.
Ha.
Bak bunlar bozulmamış Alman. Bütün, bizim Almanlar hepsi bozuldu.
E, Türkiye'de yaşayan Karslılar Alman mı?
Onunla evlendi, İspanyollarla bilmem nelerle,
Alman kökenli.
Alman mı?
İtalyanlarla bozuldu bütün Almanlar.
Kaşar onlar bulmuş.
E, bizim Kars deyince insanlar hani Kara Yağız insanlar aklıma gelir.
Bunlar hiç dokunmadılar. Kendi aralarında evleniyorlar. Akraba olarak değil.
Orada bir bölgeydi.
Kemal, görüntü var mı orada?
Var mı orada gerçekten?
Bir varmış bir bölgede.
Çok var çok.
Versene görüntüye bakayım ben hangisi?
Bak mesela şu Alman.
Tipik Alman baksana sağ saç.
Türkiye'deki Alman.
Yok bu Amish Amerika'daki.
Yeni buz var mı?
Yani Amerika, Kazakistan ve şeyde var bunlar.
Ne var mı? Yeni buz.
Üç yerde var.
Yeri? Ye-
Yeni buz eridi ya, ver var.
Hı.
Parmağını koyuyor ya.
Ha, onu dolaba geri koyun.
Al.
O da donsun. Ama acısı geçmiştir artık.
Nasıl ne yapıyor?
Daha buz koyma çünkü buruşmuş.
Oynuyorlardı ha.
Daha koymaya gerek yok. Verme abi ablası.
Erkekler sakal bırakır.
Ablası verme artık.
Ha, sakal Yahudi diye aklıma
Yeter.
Yok değil.
geldi.
Ablası getirme.
Ama değilmiş.
Acımaya başladı.
Şey öyle, kural, kural öyle.
Biraz sanki anımsatıyor.
Acımaz artık ama buruşmuş, sudan buruşmuş.
O devirde çünkü Osmanlı da sakal bırakıyordu. Aynı.
Doğru kaptanım.
Arasan abi yatıyor mu?
Koymasın artık.
Oynuyorlar oynuyorlar. Ayakta değil değil mi?
Canı çok kıymetli.
Yatıyor değil mi Arasan?
Minnacık bir şey olsun.
Ulan oğlum.
Ergenekon ayağı kırıldı.
Yıldız aç da görek ya.
<laughs> İki gün.
Acı. Kat sayısı çok yüksek Ergenekon'un.
Evet ya, öğretmenim de onu diyor. Hiç oğlum bir şey söylemez mi insan diyor. Hemşireye götürdüm diyor. O kadar baktı, krem sürdü gönderdi diyor.
Çünkü babası da çekmiş. Narkozla uyutamazlar onu ileride. Öyle içim öyle doğuyor.
Yani acı.
Bugün öğretmeni gene aradı. Ergenekon nasıl, geçmiş olsun, öp
Ben de öyleyim. Acı benim ruhum zaten. Her şeyim
Ulan
yanaklarından diyor.
ya.
her yerden Fethullah Gülen çıkıyor ya.
Cuma günü ayağı kırıldı çocuğun.
Acısız yaşayamam abi.
Cumartesi
Vuracağım kendimi.
Altı Vallahi
gitara gitti. Öğleden sonra
Hı hı.
bayıldım.
hastaneye götürdüm. Ben zannettim geçer nasıl olsa.
Amişler yazdık, Fethullah Gülen çıktı.
Topalat gibi yerinde duramıyor.
Ne alaka şimdi ya?
<laughs> Biliyorsun.
Orada mı girdi Fethullah?
Vallahi billahi ya.
Tüh be.
Nedir bu paralellik ya?
<coughs>
Amişler bir anda devam etti diyor.
Baksana.
Dolapta Ergenekon'un yarım ayranı var.
Amişler de FETÖ'cü çıkmış o.
İçer misin?
Ya asıl Amişler şu anda Kars'ta yaşıyorlar. Ne, ne Ören köyüydü?
Şimdi kızım yemek işlemedim de.
Bir şey Ören köyü. Büyük Ören miydi?
Karaören.
Kara, kara, Karaören.
He? Karar.
Bir şey yemedi, pasta yedi.
Halbuki sarılar.
Cumhuriyet.
Mesela şeyde çok az kaldı ama Polonezköy
Karacaören.
Ama sen
İstanbul'da.
Olsun, sağlık olsun.
Polonyalı kadınlar geldi köy kurdular. Erkekler yok.
dolapta.
Hı?
Polonezköy'ün adını veren onlar zaten.
Onlarda çingenelik var mı kaptanım Polonya?
Ha, şey dönmem mi?
Yok.
Bir şeyler diyordum.
Şey, Çingenelikler Çekoslovaklarda falan var. Macarlarda, Romenlerde.
Ama geçen bizi kazıkladılar burada. sekiz tane Polonyalı.
Ha, Polonyalarda olabilir.
Kim şey yaptı ona?
Geldi para ödemeleri kaçtı gittiler.
Ha, normalde yok.
Polonyalılar öyle ya. Fakir onlar ya.
Peki.
Fakirlikten mi çingenelikten mi?
Fakirlikten ya.
Peki.
Hmm.
Polonyalı fakir.
Fakirlik ve şey başka. Medeniyetsizlik. İkisi farklı şeyler.
Onu bilmiyorum. Pek de medeni değil.
Ya ama sistemleri bozuk onların ya. Şu komünizm var ya, yastık altında para bırakmıyor.
Hmm.
Babadan mal bırakmıyor. Aç bilaç geziyorlar.
Ama işte abi.
Komünizm yıkıldınca da, komünizm devrilince de eskiden devletin güvencesi vardı.
Çok güzelmiş tatlıymış.
Çalış çalışma bakardı sana.
İyi güzelmiş diyor.
Sağlığına bakardı, bilmem neyine bakardı. Seni en güzel yerlerde işte artist olacak şekilde işte dansçı, sporcu falan yetiştiriyordu.